otuz yıllık mobilyacı Bülent Öz, Londra'da kurduğu Anka Home Furniture markasıyla Edmonton Fore Street üzerinde bulunan showroom'unda müşterilerini ağırlıyor. Mobilya, mobilyacıdan alınır diyen Öz'e sorularımızı yönelttik. Edmonton Fore Street üzerinde bulunan Anka Home Furniture'ın showroom'undayız. Bülent Öz yanımızda. Kendisiyle mobilya üzerine güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz ama önce şu soruyla başlamak istiyorum Bülent Bey. Sizin sloganlarınızdan bir tanesi, daha doğrusu söylemlerinizden bir tanesi e, mobilya mobilyacıdan alınır diyorsunuz. Ama baktığımız zaman birçok farklı mobilya markasının bulunduğu, onun dışında birçok Türk mobilyasının da bulunduğu, Türk mobilya markasının da bulunduğu Londra'dayız. Yani ne demek istiyorsunuz? Yani mobilya mobilyacıdan alınır derken başka mobilyacı yok, sadece mobilyacı siz misiniz? Yoksa tam olarak bunun anlamı nedir? Yani şair burada ne demek istemiş? <laughs>
<laughs> Şair burada şunu demek istemiş. <laughs> Hoş geldiniz tekrardan mağazamıza. Evet, şöyle ki mobilya mobilyacıdan alınır. Hani nasıl balığı balıkçıdan al- alıyorsak, eti kasaptan alıyorsak e, bunun gibidir. Şimdi e, mobilya işi özen isteyen, bilgi isteyen, birikim isteyen bir iş. Fakat son on beş yirmi yılda bu işi daha çok ticari e, amaçla insanlar, yatırımcılar yapmaya başladı. E, İşte bunun önünü açan Kayseri firmaları oldu. E, kuyumculara, inşaatçılara, otomotivcilere e, bayilik verdi. Mobilyayı bilmeyen arkadaşlar mobilya işine girdi. Müşteri de üzüldü, kendileri üzüldü. E, burada fabrika parayı kazandı. Çünkü fabrikalar teminatıyla e, kendini garantiye alıyor. Şimdi Londra'ya gelelim. Londra'da işte dört yıldır malum biliyorsunuz ben buradayım. Sektörel olarak baktığımızda e, mobilya sektörü en kötü olan ülkelerden birisi burası. Dünya genelinde Türk mobilyasının sıralaması yukarılarda. Bir İtalyan mobilyasından sonra gerçekten ele alınacak tek mobilya Türk, Türkiye'nin ürettiği Türk mobilyaları. Bizim mobilya kültürümüz de ülke olarak insanımızın da çok keyifli ve zevkli. Ama mobilyanın, mobilyayı satan arkadaşlar ya da mobilya mağazası açan arkadaşlar mobilyayı bilmediği sürece işte koltuktaki iskelet nedir? İçinde kullanılan malzeme sünger midir, yay mıdır? Süngerse kaç dansitedir? Üzerindeki kumaşın cinsi nedir, özelliği nedir? İşte ayağı nedir, ahşabı nedir? Bunları bilmeyen insanlar bir sorun çıktığında, mobilya ile ilgili bir sorun çıktığında sorunu çözmekte zorlanırlar, geciktirirler. Yani işin içinden çıkamazlar. Satın alma yaparken fiyat odaklı satın alma yaparlar. Fiyat odaklı satın alma yapan mağazalar ve perakendeci müşterilerimize de sesleniyorum buradan. Fiyat odaklı ürün arayan herkes yanılır. Çünkü her ürünün bir ederi var. Bu eder de nasıl belirleniyor? Kullanılan malzemeyle orantılı.
Kumaşı, süngeri, iskeleti, işte ahşabı veya modüler mobilyada M D F mi, suntelen mi, membran mı, bir sürü malzeme var. Şimdi bunun ticaretini yapan arkadaşlar ürünü bilmezse, sektörü bilmezse yanlış ürünü yanlış insanlara satarlar. Nitekim işte Londra'da yaşadık, yaşıyoruz. Birileri kapatıyor, birileri açıyor. Ve bir röportajımızda söylemiştim ben size, bunun devamı gelecek. Yine birileri açacak, yine birileri kapatacak. Fakat burada en büyük zararı biz görüyoruz. İnsanlar başkalarında para kaybediyor, başkalarından hizmet alamıyorlar. Bütün nefretlerini bize kusuyorlar. <laughs> Güven, güven, güven kaybedilmiş. Yani en zor kazanılan şey güvendir. İnsanlar güvenini kaybetmiş ve işte İngiliz firmalarına gidiyorlar. İngiliz firmaları ithalatını uzak doğudan yapıyor. Çin'den, Malezya'dan. E bizim Türkiye ithalatımız Çin'le mukayese edilemez. Ürün de fiyatta. E böyle olunca biz gerçekten sıkıntı çekiyoruz ama mobilya mobilyacıdan alınır sloganı doğrudur. Hani biz gidip e, balığı balıkçıdan alıyorsak, eti kasaptan alıyorsak ayakkabıcıya gidip iki kilo et ver diyor muyuz? Ya da ayakkabıcıya gidip balık istiyor muyuz?
Ama tabii ki bunu müşteri bilmez. Sonuçta mağazaya girdiğinde değil mi mobilya satışı gerçekleşiyor. Ee, kimin sahibi olduğuna bakmaması da normal açıkçası yani.
Ya işte e, eskiden sen de hatırlarsın, yaşımız yakın. <laughs> Her mahallede bir mobilyacımız vardı. O mobilyacı işte biz doğduğumuzda vardı. Biz bu yaşa geldik, hala vardır. İnsanlarımıza biz hep diyoruz ki her ailenin bir mobilyacı olması gerekiyor, mobilyacısı. Ha biz olalım diye demiyorum bunu ama işi ehline vermek lazım. Bu işi bilenler yapsın. Bu iş sadece para kazanmak için ticari olarak bakıldığı zaman işte son dönemlerde yaşananları görüyoruz.
Yani diyorsunuz ki işin ehli biziz. Buraya geldiklerinde aslında şöyle imkanlar sunuyorsunuz sanırım onlara. Ee, özellikle önümüzdeki haftalarda efendim Bülent Bey'in evine de konuk olacağız.
Evet, inşallah.
Yeni mobilyalarla değil mi?
Evet.
Baştan yaratmış olduğunuz bir evi göreceğiz nasıl yapıldığına dair. Özel ölçülerine göre üretimler yapıyorsunuz. Bu noktada büyük yardımcı oluyor sanırım buraya gelen müşterilerinize.
Şimdi bizim diğer arkadaşlardan, diğer firmalardan en büyük farkımızın bir tanesi, e, her ürünü müşterimizin evinin ölçüsüne göre üretebiliyoruz ama her ürünü. İkincisi, teslim süremiz dört haftayla altı haftayı geçmiyor. Şimdi e, insanlar burada paralarını ödeyip üç ay, dört ay, altı ay, dokuz ay bekleyen insanları biliyorum. Bu arkadaşlar da mobilyacı. Eğer bunlar mobilyacıysa bu ürün bu kadar sürede niye gelmiyor? Hani bunu sorgulamak lazım. Buna bakmak lazım. Evet, bizim yaptığımızı kimse yapamaz. Bunu iddia ediyoruz ve söylüyoruz. Çünkü üretim bandında ölçü değiştirmek ciddi kayıptır. Bizim o gücümüz var, o imkanımız var. Üreticiyiz. Aynı zamanda ürettiriciyiz. Bize fason çalışan, bize ürün yapan arkadaşlarımız var Türkiye'de.
Her ürünü evlerinin ölçüsüne göre sadece bizden alabilirler. Düşünsenize, hep söylüyoruz. Koltuğu beğeneceksin, ölçünü vereceksin, kumaşını seçeceksin. Bir ay sonra evinde olacak ve bu ürün Türkiye'de sıfırdan yapılıp gelecek.
Zor iş.
Başka arkadaşlar varsa ellerinden öperiz biz. Helal olsun deriz. Hani bu fark var. Tabii nitelik mi nicelik mi? Yani sayısal değerlere mi bakıyoruz yoksa ürünün içeriğine mi bakıyoruz? Bu çok önemli burada. Dediğim gibi fiyat odaklı, işte biraz önce de müşterimiz geldi. Fiyat odaklı gelen müşterilerimize biz hitap edemeyiz. Ya da bizi Kayseri'de üretilen, Türkiye'nin Çin'idir mobilya sektöründe. Kayseri'de üretilen ürünlerle bizi mukayese ederlerse aynı noktada buluşamayız. Çünkü bizim ürünlerimiz Ankara ve İnegöl tamamı.
Sizin ürünler nerede üretiliyor?
Ee, iyi ürün üretiyoruz, iddia ediyoruz aynı paraya daha uygununu bulamazsınız diye.
Onun dışında tabii ki farklı promosyonlar da yapıyorsunuz değil mi? Şu an özellikle yaz dönemine ait e, güzel hem yeni ürünler var. Bununla birlikte farklı avantajlar da sunuyorsunuz.
Evet, kampanyalar devam ediyor. bin yüz pound'a altı sandalye bir masa veriyoruz. İşte koltuk alan herkese akıllı sehpa hediye ediyoruz. Yatak bazı alan herkese bir tanesi iki yüz pound değerinde olan memory foam boyun baş yastığı hediye ediyoruz. Hani bunun gibi e, şeylerimiz var. Çünkü biz yeni mağazayız. Bir buçuk yıl olmadı daha. Yani yolun çok başındayız. Bizim önce kendimizi anlatmamız lazım. Şu var, e, ürün verdiğimiz müşterilerimizin, geçen sene ürün sattığımız müşterilerimiz tekrar ihtiyaçları onda bize geri dönmeye başladı. Biz ciddi anlamda takip ediyoruz. Bize müşteri nereden ulaştı? Hangi kanalla geldi? Kimden duydu? Aldığı üründen memnun mu? Bunun takibini yapıyoruz. Tabii ki hiçbir mağaza ya da hiçbir işletme bütün müşterilerini yüzde yüz mutlu edemez. Bizim de eksiğimiz vardır, bizim de yanlışlarımız vardır. Onları da varsa da söyleyecekler, biz onları düzelteceğiz. Yani biz mobilyacıyız evet ama her şeye tam anlamıyla hakim hiçbir insan olamaz. Bizim de unuttuğumuz olur, eksiğimiz olur. Ama ürünümüzün firmamız arkasındadır. Hizmet veriyoruz. Yani müşterimizin en ufak bir sıkıntısında kullanıcı hatası olduğu halde biz ücret almadan çoğu zaman hizmet veriyoruz. Ha, bu bizim insanlara bakış açımızı gösterir. Biz insanlara ticari bakmıyoruz. Ürünümüzün arkasındayız. İyi ürünü getiriyoruz kısa sürede, uygun fiyata da veriyoruz Anka Home Furniture olarak. Son olarak bir şeyin altını çizmek istiyorum. Anka Home Furniture olarak bizim Londra'da daha önce burada ticaret yapmış, mobilyacılık yapmış ya da yeni mağaza açmış olan hiçbir firmayla organik bir bağımız yoktur. Bazı talepler, şikayetler geliyor bize. Ne biz isim vermeyeceğim. Burada açmış kapatmış hiçbir mağazayla ya da yeni açmış hiçbir mağazayla bizim organik bir bağımız yoktur. Anka Home Furniture Türkiye menşeli e, bağımsız bir firmadır. Bunu belirtmek istedim.
Londra Aktüel'in yüz elli ikinci bölümünün sonuna geldik efendim. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Siz yayınlanan tüm bölümlerimizi Facebook, Instagram ve YouTube sayfalarımızdan tekrar seyredebilirsiniz. Ayrıca bizleri WhatsApp hattımızdan ulaşabilirsiniz diyelim. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.